Değerli seyircilerimiz, geçen e, Diyale'ye, Karatepe'de Haydar Türksöz bir güzel vetere yapmıştı bizim için. O da bir çocuğumuz Ali Metin Beyatlı güzel şiirler okumuştu. Onu da bize armağan etmişti. Biz de bütün dünyaya e, armağan edeceğiz. Onu da beraber izleyelim.
Şiirimin adı Kahramansın ey şehit. Saldılar bizi acı, ağladı kardeş bacı. Sizsiniz, sizsiniz milletin ilacı, kahramansın ey şehit. Siz milletin şanısız, şeref gayret canısız. Her, der, her dermanın kanısız, kahramansın ey şehit. Neler oldu bizlere, söz katmışık sözlere, tiken olduk gözlere, kahramansın ey şehit. Küfrün şehit diyarı, çok güçlüdür hasarı. Her düşmanı oyarı, kahramansın ey şehit. Kim var sizi unudar, gözyaşların kurudar. İlin Mart ayı, şehidimizin günüdür. Dilimizi, dilimizi güveniyoruz. Sesine oyanırıq, al kanı boyanırıq. Kahramansın ey şehit. Baba bugün xançı gider xanına, kuşlar konar dəninə. Keşke mən də gidəydim şehitler kervanına. Ay, mənim adım Əli Mətin Əlluş Beyatlı.